Alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Evet, bir sosyal mesafeyi gözetmemiz gereken bir kuyruktayım. Böyle de bir videomuzda olmuş olsun. Şurada hazırda maskemiz de duruyor. E, toplu içeride e, e, zorunlu, yani mesela tramvay gibi, otobüs gibi kapalı alanları dışarıda değil diye biliyorum. Kurallar, bir kural konduğu zaman e, akıl ve gerekliliği, önlem icabı e, ona uymak Müslümanın yapması gerekendir. Asla işte ben bana bir şey olmaz e, o tavrı haşa kibirdir. E, çok çok çirkin bir yoldur. Yani Allah zaten sana bir yol öğretmişse, yani Allah'a güvenmek, iman etmek nedir? Allah'ın öğrettiği yola revan olmak, tutmaktır. Yani bu konu e, önlem dahilinde bir salgın zamanında işte e, gerekli temizlik, gerekli önlem alınıp toplu şekilde durmak gere, e, olmaması gerektiğine buna riayet edelim. Tokalaşmaması gerektiğinde tokalaşmayalım. E, bir belli mesafe uzaklıkta olmamız gerektiğinde belli mesafe uzaklıkta olalım. Bu önemlidir. Yani bu zaten ayetin, akıl ayetinin gereğidir. Sen ayete iman ediyor musun? Ne diyorum? Yani bir tane şey vardır. Ee, bir şey ama yani dinle alakası yok. Yani bir şey, bir kıssa var. Ya kıssa demeyelim. Bir e, bu konuyla alakalı bir metafor, bir böyle hayali bir e, şey vardır. E, ve de e, esasında uyumlu, doğruya uyumlu bir meta şeydir, örnektir. Hani bir kişi e, e, şeye, sel başlıyor, tufan, sonra kalkıyor bir, e, bu insan e, güya şeyle imanlı, yani gerekini bilmiyor tabii ki Allah. Ve diyor bana bir şey olmaz diyor. E, siz başka insanlar toplayın. İşte oraya helikopter geliyor, insanlar geliyor. Hadi bin diyor. Boğulacaksın, bana bir şey olmaz, siz gidin diyor. Beni Allah kurtarır e, hesabı. Allah kurtarır elbette ama e, cevabın sonundaki şey zaten. Ve e, bu adam en son kayık geliyor, gemi geliyor, onu da bilmiyor. Ve en son boğuluyor. Diyor e, Allah'ım, yani bu metaforu neden kurtarmadın beni dediğinde, ya o gelenler neydi?
Böyle bir şey yaşandığına dair yaşandı diye bir şey demiyorum. Haşa. Yani ama metafor anlamında doğrudur. Yani o gönderilen zaten Allah'ın gönderdiği yardımdı. Bu yüzden de Allah'ın yardımını es geçmeyelim. Övgü Allah'dır. E, bilmediğimizi öğreten, her şeyi kuşatan O'dur. Kuşkusuz ki kesin dönüş O'nadır. E, mesafeyi gözetmek de önemli. Bir tanesi yazmış, işte psikiyatriye git. Ee, Allah'ın izniyle cevap verdim. Ee, yani ancak kıt imanlılar e, bunu söyler. Çünkü müminin e, gerçek anlamda şeyi, şifası da aklı da Rabbinin kelamlarının içindedir. O gerçekten e, e, lütfu, rahmeti çok olandır. Bilmediğimizi öğreten de odur. Kuşkusuz kesin dönüş onadır. Bu şeyi de inşallah ki e, bu vesileyle iyice hatırlamış olalım. Rabbimizin e, kelamlarındaki aklı hayatımıza taşıyalım. O aklın e, yani iman ediyorum e, ama Allah'ın e, emrettiği şekil aklı kullanmaktan uzağım. Hayır, iman gereğince iman etmiş olmuyorsun. İşte şifayı saçmalıklarda buluyorum, bir sürü e, yerde arıyorum ama Allah'ın kelamı da değil. Şeyi gözetelim diye uzak duruyorum ya, mesafeyi. Sıkıntı yok yani. Müminin şifası, dermanı oradadır. Ee, onun için de e, iman ederler. Oradaki aklı hayatlarını taşımayı arzu etsinler. Allah gerçekten yücedir. İlmiyle her şey kuşatan, rızkı dilediğine açan, dilediğine kısan, her şey onun kontrolündedir. Gerçekten bu rızık konusunda insanoğlu e, imanla o rızık konusunu buluşturmakta henüz çok çok geride. Hani insanoğlu bugün biz bilgide, kitabımız önümüzde, biz bilgi sahibiz, hikmet sahibiz, ilim sahibiz diye çok e, böbürlenir. Oysa daha en önemli bizi bu dünyadaki yani imtihan konumuzun en başında gelen rızık hususunda, evet, evet, bank hususunda e, yani rızık konusunda henüz o seviyeye gelmedi. Allah sen üzerine düşeni yap. Allah'a tevekkül et. O rızıkın sahibidir. Kuşkusuz her şeyden e, haberdardır.
E, konuyu uzunca konuşacağız. Yani bunun nasıl olması gerekir konusu. Yani sen bu dünya Allah'ın bir e, yeridir, diyarıdır. Ben fabrikası diyorum. Bu e, dünyaya Allah'ın fabrikası diyorum. Sen herkese de bir e, Allah herkesin bir e, şeyini vermiştir. E,
Evet, şey orada haberin orada.
görev vermiştir. Yani herkes bir şey bir şeyle imtihan eder. Bir hayatın içerisinde çeşitli şekillerde. Bu imtihan e, herkese farklı olur ve sen o imtihanın dahilinde üzerine düşeni yaparken Allah'a tevekkül ettin ve duayla mesela dua, Allah bize dua gibi bir ekstra bir nimet vermiş. Bunu doğru kullandığında bu dua Allah'ın izniyle senin hayatını, yani insanın kendi hayatına müdahale etmesinin tek kapısı neresi dese dua dersin. Nihayetinde bütün kudret, bütün kudret kesinlikle Allah'a aittir. İnsan da bu duayı doğru yaptığında Allah ona kolaylıklar ya da farklılıklar hayatın içerisine ona ihsan etmesi zor değildir. Duayı edip üzerine düşeni mesela kendi ama şeyde ısrar mesela Allah'tan hayırlısını istiyorsun. E, baş bir büyük bir kazanç bekliyorsun bir yerden, olmadı ve buna tuttun, üzüldün ya da isyan ettin. Hayır, sen asla imanın gereğini e, yapmadın. Çünkü e, eğer Allah'a gerçekten iman ettiysen o rızkın sana ulaşmaması, ulaşmasından daha hayırlı olduğunu da bilirsin ve Allah'ın verdiğin her şey, def ettiğin her şey için sonsuz şükürler olsun. Yani araba istersin çok basit bir şekilde. Araba sana Allah vermez ama oysa seni nasıl bir felaketten kurtarmıştır. Yine sen bilmezsin, Allah bilir. He, bu e, gerçek anlamda Allah geç, her şeyi kuşatmış. E, bu yüzden üzerimize düşeni yaparken, e, yani yapmaya çalışırken bize düşen e, mümkün olduğu kadar tevekkül halinde yaşamaktır. Gerisi Allah'a güvendir. Allah'a güvendiğin sürece de başına hiçbir dar, hiçbir zorluk da gelmez. Hakimiyet Allah'ındır ve o bütün rızık onun yanındadır. Bunu asla e, hani e, şüpheye düşmez mümin kimse. Hüküm Allah'ındır.